Hocamla vedalaştık, gideceğiz. Hadi dedik gitmeden bir kahve içelim. Kahve içerken biz asıl çok önemli bir konuyu atladığımızı fark ettik. Şimdi efendim buranın uygulama oteli olduğunu söylüyoruz. Burada neler yapılmış? Burada lavanta bahçesi kurulmuş. O lavantalardan ürünler yapılmış. Bize Türk kahvesi ikram ettiler. Yanında iki tane de içecek içtim. Biri koruk, biri reyhan. Biraz sonra gelecek. Yani o içilecek bardakta halini de sizlerle göstereceğim ama güzel bir konuyu az kalsın uzun atlama yapıyorduk.
Evet Mert Bey, e, aslında çok emek verdiğimiz bir konu. Biz Balıkesir e, Büyükşehir Belediyesi Çiftçi Eğitim Merkezi ile birlikte yapmış olduğumuz bir e, protokolümüz var. Bu doğrultuda aslında aromatik bitkilere de ayrı bir önem veriyoruz bölgede. iki bin on beş yılından beri e, kendi bulunmuş olduğumuz alanda biz reyhan yetiştiriyoruz ve onun şerbetini sunuyoruz.
Şimdi reyhan bu.
Bu, bu reyhanın çiçeğinden reyhan çayı üretimi yapmış olduğumuz bir ürünümüz. Sonuç olarak biz bulunduğumuz fakülteye ve uygulama oteline katma değer yaratan ürünleri yaratıyoruz bu şekilde. Kendi bahçemizde reyhanımızı yetiştiriyoruz. Topraktan sofraya.
Peki niye içelim bunu?
Şimdi bunun birçok özelliği var. Bir defa öncelikle yazın çok inanılmaz güzel bir şerbet. Önce gördünüz, bir defa rahatlatıyor öncelikle.
Denedik canım, harika. Sindirim sistemi.
Sindirim sistemini rahatlatıyor.
Benim bizim iltihaba, vücuttaki ödeme.
Evet, vücuttaki ödemi atar, rahatlatır ve dolayısıyla aslında çayı da aynı özelliklere sahip. Bunu da yine aynı şekilde diğer e, aromatik bitkiler gibi demliyorsunuz ve içebiliyorsunuz.
İçine istersek limon, bal, bir mahsuru yok herhalde.
İşte tabii tarçın, hiçbir mahsuru yok. Çok da faydalı.
Abi bir şey soracağım. Şimdi bu lavanta mı?
Evet, lavantalarımız.
Niye rengarenk?
Lav, e, lavantaların farklı, lavantaların farklı çeşitleri oluyor. E, dolayısıyla yağlık olanları da farklı, böyle görsel olanları da farklı. Biz kendi bahçemizde işte söylediğim gibi yaptığımız protokolle farklı farklı lavantalar ürettik. beş bine yakın lavanta fidemiz var ve her yıl, her yıl bunları geliştiriyoruz.
Güzel.
Ama en önemlisi ne? Biz bu lavanta hasadını yaptıktan sonra Temmuz ayında ondan sonra bunun bahçemde yağını çıkartıyoruz. Ve o çıkarmış olduğumuz lavanta yağlarını, e, bu hidrosolü, lavanta yağlarını otelin bu lobisinde misafirlerimize lavanta kokusu olarak buğdanlıklarla, aynen burada görmüş olduğunuz şu şekilde buğdanlıklarla bu kokuyu veriyoruz.
Bu mu?
Koku pazarlama yapıyoruz. Misafirlerimiz otele girdiği zaman lavanta kokusunu alıyor. Bu da hidrosolü.
Hidrosol ne abi? Ben çok yabancıyımdır bu işlere.
Hid-, hidrosol, hidrosol özellikle şöyle suyu, yani lavantanın yağından damıtıldıktan sonra ortaya çıkan suyu.
Anladım.
Bunda da biliyorsunuz yazın böyle sivrisinek gelmesin dedikleri zaman böyle sıkarlar falan.
Sıkarız, doğru.
İşte lavanta burada mesela çok önemli. Yine cilt temizleme noktasında kadınlar makyaj sonrasında ciltlerini temizleme konusunda bunu çok kullanabiliyorlar.
Erkekler de şimdi ben çok sakalı olan biri değilim ama şöyle bakıyorum hocam sende bayağı var.
Erkek, evet, tem, çok önemli.
Tıraştan sonra faydası olduğunu okudum şimdi.
Kesinlikle temizleme konusunda E, inanılmaz faydalı, göreceksiniz. Size de takdim edeceğiz. Deneyin lütfen.
Deneriz. Getir bakalım güzel kardeşim. Gel Hüseyin'e bak, bu yakışıklı çocuğu çek. Bu buraya geldiğimizden beri sürekli çekim esnasında gözükmeyen kahramanlardan her şeye anında yetişiyor. Doldur bakalım bir de ya. Tamam. Şöyle görselini verelim. Renk şahane. Az önce tadına da baktım.
Evet.
Kahveyle öncesinde ve sonrasında teşekkür ederim. Çok da güzel gidiyor.
Kesinlikle.
Pahalı ürünler mi bunlar?
Kesinlikle değil.
Şu çay yüz liradan pahalı mı?
elli lira.
İyi abi, bir elli liraya artık otogar tuvaletleri yirmi beş otuz lira olmuş, yemin ediyorum ya.
Evet, biz, biz, biz misafirlerimiz sadece bunun e, farkına varsınlar.
Söylemeye dilim varmıyor. Kargoyla yolluyor musunuz sipariş gelirse?
E, e, gelirse göndeririz ama belirli bir limitin üstüne gelirse gönderebiliriz. Hidrosolümüzde, bu görmüş olduğunuz hidrosol, hidrosolümüzde yüz liraya veriyoruz misafirlerimize.
Şu ne kadara çıkıyor? Lavanta yağı böyle aldık, hani yakacağız ya ev lavanta koksun diye.
Yani onu da Baçem e, satışını gerçekleştiriyor. Onun da tanesi yüz elli lira civarında diye hatırlıyorum.
Civarında. Hocam bu bilgiler için de teşekkür ediyorum ama neyi konuşmayı unuttuk?
Rica ederim.
İsraf, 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 israf. Ben bir yaz boyu dilimde tüy bitti. Özellikle her şey dahil otellerdeki israfı görüyorum. Yani açık büfelerdeki israfı görüyorum. Bunun önüne geçmek için çok uğraşıyorsunuz. Yine pırıl pırıl benim kardeşlerim buradaydı.
Evet.
Sabah kahvaltı servisinde. Dilediğin kadar ye ama israf etme, değil mi?
Aynen. İstediğin kadar ye, israfı önle projesiyle yıllar öncesinde biz bunu atığı e, minimuma indirecek bir yöntemi uygulamaya koyduk. Misafirlerimiz de çok beğeniyorlar. E, Türkiye'de e, örnek bir uygulama olmasını da istiyoruz biz. Derdimiz gerçekten israfı önlemek. İstediğiniz, istediğinizi öğrencilerimize söylüyorsunuz, onlar size veriyorlar.
Bitti, gel bir daha.
Bitti, bitti gel bir daha al. Ama boşu boşuna israf edecek şekilde tabakları doldurup da e, ülke ekonomisine
Ama onu niye yapıyoruz biliyor musun? Bak ben yapana da bazen kızmıyorum hocam ya. Hayat o kadar pahalandı ki şimdi geldi buradan denize inecek. Aşağıda bir sandviç, bir ayvalık tostu yese üç yüz lira para verecek. O da arada yemin ediyorum bak siz de görüyorsunuzdur, bazen de görmezden geliyorsunuzdur. Şurada ekmeğin arasına yapıp peçeteye sarıp çantasına da insanlar koyuyor. Ben yemin ediyorum insanlara da kızamıyorum biliyor musun?
ya biz
Bak size de hak veriyorum ama ben artık insanlara da kızamıyorum. Ne yapsın?
biz onu yapan misafirlerimize de zaten herhangi bir şey söylemiyoruz. Sadece orada tabakta kalmasın, biz onu çöpe atmayalım ve israf etmeyelim. Dolayısıyla şunu da söyleyeyim ben, buradan e, tesislere de bu konuda seslenmek istiyorum. Biz kahvaltı maliyetlerimizi yüzde otuz, yüzde kırk azalttık bu şekildeki bir uygulamayla.
Vallahi ben geçen Bodrum'da da Hüseyin abi kaldı orada. Ultra her şey dahil ama alakarttı. Müthiş bir sistem. Giriyorsun tık tık istediğini söylüyorsun. Bitince yine söylüyorsun. Yani gerçekten efendim her şey dahillerden de bahsedeyim. Bitmiyor. Yani siz yediğiniz müddetçe var ama yediğini çok yani israfa gerek yok. Bir otelci abimin çok güzel bir lafı vardır. Siz diyor buraya geldiğiniz zaman yediğinizin parasını ödüyorsunuz. Yemediğinizin değil. Yani her şeyi alıp Götürüp israf etmeyin diyordu. Sizi takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum hassasiyetiniz için. İkinci kez vedalaşalım. Ondan sonra da şunların da bir tadına bakalım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Rehber devam ediyor. Bir atasözü vardır. Yağmur yağar, mert kaçar diye. Rehberin bu haftada sonuna geldik. Yağmurdan fırsat buldukça Uzungöl çekimlerimizi tamamladık. Ev sahipliği için sevgili Engin Akyüz kardeşime ve tüm ailesine, Mehmet İnan kardeşime ve tüm ailesine teşekkür ediyorum. Rehberde Karadeniz turu hiç hız kesmeden devam edecek. Haftaya bir aksilik olmazsa Ayder'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.